Ben karşınıza çıkınca dilim tutuluyor da Fidan Hanım. Kelimelerim birbirine giriyor. Hoş, onlara da hak veriyorum. Nasıl karışmasın ki cümleler? Kelimeler nasıl birbirine girmesin ki? Elleri ayakları dolaşır en edip şairler gelse buraya. Ne kafiye ne uyak kalır gözlerinizin güzelliği karşısında. Adım Kıvanç mı değil mi bilmiyorum. Ben de şaşırdım kaldım. Sizi gördüğüm günden beri herkes oluyorum. Biraz çocuk oluyorum, biraz yaşlı bir dede. İhtiyar karısının elini tutmuş, onca yıl sonra bile aşkın ateşi sönmemiş hiç içinde. Bazen bir at oluyorum, dolu düzgün geçiyorum bozkırı. Vardığım yerde sen. Saçların saf kanatların yelelerinden bile güzel. Bazen bir kehribar oluyorum. Gökyüzünün en karanlık yerinde parlayan en güzel yıldız sen. Ben herkes oluyorum, her şey oluyorum. Senin karşında kendimi unutuyorum. Sen şu gökyüzünün altında ne kadar güzel duygular varsa onların bile çok daha fazlasını hak ediyorsun. Bu duyguları hak etmeyen benim.